Murat nerede?
Murat. Doktora gitti kızım.
Hasta mı yoksa?
Biraz hasta.
Ama iyileşecek değil mi?
İyileşecek.
Bu gece işe çıkmamışsın.
Çıkmadım.
Ben de bir ziyaret edeyim dedim.
Hayrola?
İçeri almayacaksın mı?
Kardeşim, bu saatte ne işin var senin benim kapımda?
Vay vay vay. Bir de karakter atıyor.
Üstelik içkilisin, ayıp değil mi?
Bak benimle oynama. Hem yüz veriyorsun hem de naz yapıyorsun. Bana bunu yapma. İnsan misafirini böyle mi karşılar ya? Hadi.
Sen çıksana dışarı.
Bak.
Bana bak, git buradan yoksa avaz avaz bağırırım. Seni bütün mahalleye rezil ederim.
Bağır lan. Bağırsana. Bağır hadi. Bak bakalım kim rezil oluyor. He? Hadi güzelim. Al içeri beni. Bak. Senin de canın sıkılıyordur.
Peki, gel bakalım.
Ha şöyle ya.
Yazıklar olsun.
Ha bu boş galiba. Senin bir de oğlun varmış. O evde yok mu?
Yok.
Bak bu iyi oldu işte. Saray gibi yapmışsın şerefsizim. Peki yatak odası nerede?
Şey...
He? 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 Allah! Allah!
Al bakalım, hırs düşmanı.
Ah! Ah! Ah belim. Ah, ah belim.
Rüştü? Sen yerinde duramazdın. Bu ne hal? Sabahtan beri iskemleye çakılmışsın.
Yorgunum be abi.
Yüzün de kötü çizilmiş. Ne o? Kedi mi tırmaladı yoksa?
He ya. Kedi tırmaladı. Hem de dişi kedi.
Deme ya. Anlatsana. Yine feneri nerede söndürdün?
<laughs> Nerede olacak? Şu Aysel var ya. Hani gececi. İşte onun evinde söndürdüm, iyi mi?
Ciddi misin?
Heh. Sana yalan mı söyleyeceğim abicim? Gece beni eve aldı. Kurtulana kadar sabaha ettik anlayacağım. Vallahi her tarafım ağrıyor.
Ayol duydun mu?
Neyi?
Senin şu komşu var ya.
Ne varmış benim komşumda?
Eve erkek alıyormuş ayol. Daha ne olsun? Rüştü önüne geleni anlatıyormuş. Kahvede benimkine bile söylemiş.
Ne oldu? Yine mi koruyacaksın onu?
Hayır, artık korumayacağım. Çünkü ben de gördüm. Haklıymışsın Perihan abla.
Ben bilirim Nadirecim. Böylelerini çok iyi bilirim. Vallahi bunu barındırmamak lazım. Maazallah mahallenin namusu gider elden. Bir bakmışsın kocan gidivermiş evden. Ne yapacaksın o zaman?
Ben ne yapacağımı bilirim.
Nereye? Aa.
İnanın elimizden geleni yapıyoruz.
Daha dün burada gülerek oturuyordu. Nasıl bu kadar kötüleşebilir?
Ne diyebilirim ki? Bütün yolları denedik. Tedaviye de cevap vermiyor.
Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben? Nadire. Perihan abla.
Defol buradan!
Ama
Senin yüzünden mahallede huzur kalmadı.
Namussuz kadın!
siz... Siz ne diyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz ha? Ha? Kalkın. İyi misiniz? Ne yaptınız siz?
Koruma onu.
Niye korumayacağım? Söylesene. Canavar gibi saldırıyorsunuz kadına. Ayıp değil mi?
Ben aptal değilim. Senin de orada gözün var.
Anne. Anne. Annem nerede baba?
Bilmiyorum kızım.
Ona söyleyelim de Murat'ı ziyarete gidelim.
Ne ziyareti?
Aysel teyzenin oğlu var ya, o hastaymış. İyileştirmeye çalışıyorlarmış.
Öyle mi?
Aysel teyze çok üzgün. Murat da hala dönmedi.
Bizim hanımın yaptıkları için kusura bakma bacım.
Sağlık olsun.
Yok. E, onlar bu sözü hak etmiyor. E, e, çocuğunuzun durumunu öğrendim. Bir yardımım olur mu diye geldim.
Doktorlar yardım edemiyor ki siz edesiniz.
Sizi çok üzdüler değil mi?
Beni daha ne kadar üzebilirler ki?
Vurma abicim. Vurma abicim, gözünü seveyim.
Yaktım ulan seni. Sen hiç uslanmayacağım mı ha?
Ne oluyor ya? Koş koş!
Abi.
Uslanmayacağım mı?
Durun ya!
Kemal abi yapma.
Bırakın, siz karışmayın. Yıllar önce de bir dayak yemiştin. Hatırladın mı? Hatırladın mı ha? Seni nasıl benzetmiştim ha? Yine mahalleden birine musallat olmuştun.
Hatırladım abicim, vurma.
Kızcağızın hayatını mahvetmiştin. Şerefsiz!
Abi yapma.
Yine aynı filmi mi çeviriyorsun ha? Söylesene. Yine aynı filmi mi çeviriyorsun? Bu kadının da günahını aldın değil mi? Konuş!
Vurma, kurban olayım.
Konuş. Lan elimde kalacaksın. Aldın mı günahını?
Aldım abi. Aldım. Ama tövbe. Tövbe bir daha. Vurma abi.
Ulan senin tövbene kim inanır? Duydunuz mu?
Duyduk abi.
Duydunuz mu diyorum?
Duyduk abi duyduk.
Rüştü'yü konuşturdum. Aysel'e o sarkıntılık etmiş.
Belli. Adamı eve alırken gördüm.
Sen görmek istediğini gördün. Otur ve dinle. Evet. Adam içeri girmiş. Ama Aysel ona yüz vermemiş. Hatta onu merdaneyle dövmüş.
Yani kadının bir suçu yok.
Duy da inanma.
Ya Nadire, sen ne yapıyorsun? Ya nedir bu nefret?
Bunlar böyledir. Önce Rüştü'yle başlarlar, sonra sıra sana gelir.
Sen kafayı mı yedin? Kadının beni düşünecek hali falan yok. Anlamıyor musun?
Ne olmasın?
Aysel'in oğlu yaşam savaşı veriyor. Kafana girdi mi? Bir daha söyleyeyim mi?
Sen... sen ne diyorsun?
Git hastaneye, kendi gözünle gör.
Murat nasıl? Durumu düzeliyor mu?
Murat. Ben, ben oğlumu kaybettim. Murat. Murat yok artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.